Olur da bir gün biri çıkar da sorarsa beni sana şayet, seni ne çok sevdiğimden bahset. O seni deli gibi severken, sevgimden boğulduğundan bahset. En saf, en temiz duygularla tepeden tırnağa aşıktı de bana. Ben geçtim, o geçmedi de. Anlatabilirsen tabii. Aşkı anlat ona, senin için nasıl deli divane olduğumu anlat. Aramadım, sormadım de. Oysa her telefon çalışında, her kapı zilinde, benmişim gibi toprağın suya olan özlemi gibi hasretti bana de. Ben gelmişim gibi açardı bütün kapıları tek tek de. Çok sevdi de yandı. Tutuştu. Hala yanıyor de. Sönmedi, dinmedi bir an dahi de. Gitmedim, sormadım, aramadım de. Kül oldu, yandı, kavruldu de. Hayatı vardı, İçinde var olan her şeyiyle yıktım, viran ettim. En büyük hayali yağmurda başını göğsüme yaslayarak bir bankta oturmaktı. Bu yüzden yağmurları hiç sevmedi de. Onu bırakıp gittiğimde çok ağladı. Her gözyaşına, her umutsuzluğu defalarca kez düştü, düştü de çıkmak bilmedi.
Kimseye ondan bahsedemedim de. Oysa bütün kuşlara, kelebeklere, çiçeklere adımı fısıldadı de. Anlat beni ona. Her köşe başında nasıl beklediğimi anlattığım gibi anlat ama. Çok ağladım, çok üzdüm de. Bana bakmaya bile kıyamazken o, her ayrılışımda arkama bile bakmadım de. Beni ona anlat. Ben ona bakarken, o bende senin bıraktığın bakışı aradı de. Nasıl baktığını merak etti durdu de. Beni o kadar çok sevdi ki, olmayacağını bildiğinden kendi elleriyle beni sana bıraktı de. Beni senle düşlerken parçalara bölündü. Yok olurcasına yok oluşunu diledi durdu. Ben hayatımı kurarken o hayatından vazgeçti. Benden hiç gitmedi. Geçecek gibi sevmedi de. Ben sıkıntıya düşerdim, o yanardı de. Bana zarar gelsin istemezdi. Bense onu verebilecek bütün zararları verdim. Böylece bırakıp gittim de. Belki de gitme, gitme diyemedi bana. Onun hayatına girdiğim ilk gün gibi bilerek ve istemeyerek yaptım de. Beni bu kadar seveceğini düşünemedim. Hesap edemedim de. Sadece beni sevdi. Bütün ezberlerini benim için bozdu. Unuttu bütün dengelerini, değerlerini. Her şeyden, herkesten benim için vazgeçti de. Anlat beni ona.
Yaşamla ölüm arasında kaldı defalarca kez. Şu an yaşayabiliyorsa devam ediyordur bıraktığım enkazın içinde. Hiçbir haykırışına kulak asmadım, asamadım. Onun hiçbir isyanında, bedduasında yer almadım de. Ona de ki, onun kalbini her kırdığımda, o yüzümden tebessüm eksik olmasın diye, zikir bildi bütün tesbihlerini. Anlat beni ona. Ben kimseye umut vermedim. Umut verecek bir şey de yapmadım. O mezarını kazdı, ben ittim. Bütün bunları yaptığım halde bir gün çıkıp gitsem beni dün uğurlamış gibi karşılar. Yaşadığı her şeyi bir anda unutur. İşte beni bu kadar çok sevdi de. De ki ona, o bana aşıktı, senin hiçbir zaman olmayacağın kadar. Anlat beni ona. Anlat.